Susma, sözlerin senin kadar güzel, tenin kadar keskin olsun. Hazırım yaralanmaya. Bir yanı eksik, bir yanın fazla. Korkma, artık yokum, öldüm bizim için. En başından kendim için hazırım yaşamaya.
Yalnızlığın çaresini bulamayanlar için her zaman olduğu gibi çaldık. Bundan sonrası sizde. Şimdi ısınırken bizden Ulu Önder'e bir mektup. Nasılım biliyor musun?
Kaçırmışım hayatı meçhule, bildiğin gibi bir ümit başlıyor her günüm, bitmiyor geceler bugünlere. Yeter mi ki gözyaşlarım duymuyor musun? Titriyor ellerim, tutmuyor musun? Bitmiyor geceler bugünlere. Belki seni ateş düşmüş söndürmeye yeter mi ki gözyaşlarım? İçinde bir çocuk çığlık çığlığa. Vurmuşsun sokaklarıma ateş düşmüş. Nasılım biliyor musun? Şakaklarıma aşklar düşmüş. İçimde bir çocuk çığlık çığlığa duymuyor musun?
Eksildikçe saatler ömrümden artıyor gelecek telaşım. Umutlarım duvarlara çarpar. Saat 3, 4, 5 bana hiç fark etmez. Ne zaman çalırsa kalbim diyor gelecek telaşı. Anlattıkça böyle birini seçip hepsini hepsini hep kaybettim. Saat 3, 4, 5 birini seçip hepsini hepsini hep kaybettim. Şahanesiniz.